Merhaba arkadaşlar, Son Bilgiler kanalımızda hoş bulduk sizleri. Yeni bir aşk videosuyla yine karşınızdayız. Ünlü oyuncularımız olan Hazal Subaşı ve Erkan Meriç yepyeni görüntülerini paylaştılar arkadaşlar. Həmin görüntülerle sizlerin karşısındayız. Buyurun izleyin. Umarız ki sizler de şu güzel görüntülerden çok memnun olacaksınız arkadaşlar. Şu güzel oyuncularımızı daima kanalımızda izlemek için video kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın. Kanalımızı takipte kalın ki yepyeni videolarımızdan anında haberdar olasınız. Şimdilik bizlerden bu kadar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizlere iyi seyirler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yorum ve fikirlerinizi yazmayı lütfen unutmayın.